İzle, like at, abone ol, YouTube'da yepyeni bir dünya Galacu. Arkadaşlar, izleyenlerin çoğu abone olmamış. O sahneyi izleyince abone olacaksınız ve aklınızda bulunur. Ondan sonra da videoya geçeceğiz. Kanalıma abone olmazsanız Galacu Dünya sizi yer. Ham. Sahnemiz bittiğine göre videomuza geçiyoruz. üç, iki, bir, abone ol. İzle, like at, abone ol, YouTube'da yepyeni bir dünya Galacu.